Çok güzel buldum. Teşekkür ederim. Gerçekten ben bakıp da üzülüyordum ama çok güzel gerçekten. Allah razı olsun herkesten. Ya ben burada 9-10 tane hayvan baktım. 8-9 yıldır buradayım. Allah razı olsun, yani hayvanlar gerçekten ilgiye muhtaç. Başka hiçbir şey demiyorum. İlgiye muhtaç. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Allah razı olsun ondan. Gerçekten ilgisinden alakasından çok memnun kaldım.
Akhisar Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Dışarıdaki hayvanları besliyorlar. Akhisar Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bu konuda. Duyarlı oldukları için çok teşekkür ederiz başkanımıza da. Hayvanlar aç, beslenmek durumdalar. Nasıl beslenecekler? Bizden sayesinde beslenecekler bu hayvanlar. Onun için çok teşekkür ederim belediye başkanımıza.